Uzaydan gelmiş, o da memleketimizi merak etmiştir, gelmiştir. Hoş geldin derim.
Beni de götür derim. Sevinirim, su falan getiririm böyle işte. Yorulmuşsundur sen, uzan şöyle falan derim herhalde.
Uzaylıyı kabul edemeyiz ama normal bir vatandaş olsa misafirperverliğimizi gösteririz.
Hayırdır derim ya.
Git dersin, ne diyeceğim başka?
Allah diye bağırırım.
Kalkacağım, bağıracağım, çağıracağım, polise çağıracağım, uzay geldi diyeceğim.
Hangi gezegendensin?
Çay kahve yaparız. Tabii misafirperver tablo falan oynamayı öğretirim.
Ha yani güzel kız var mı orada falan. Yani.
İnsandan iyisindir herhalde, gel bir konuşalım falan derdim. Hani derdin ne, ne geziyorsun burada, niye benim yanıma geldin, özelliğim ne?
Beni de uçur derdim uzaylı, bütün dertlerimi al derdim.
Baktım kötü kötü bakıyor, döverdim herhalde.
Bir insan da olabilir, uzaylı da olabilir. Şimdi bağırmak, çağırmak, şiddet gibi böyle bir şeye uygulamak doğru değil bence yani.
Valla çok yanlış yere geldiğini söylerdim öyle. Çünkü farklılıklar hani zenginliğimiz olarak kabul edilmediği için bu ülkede çok yanlış yere düştün derdim.
Tabii uzayın meşhur bir içkisi var mı diye sorarım yani. İlla ki onlar da bir şeyler içiyorlardır yani, değil mi? Nasıl buluyorlar kafayı?
Hoş geldin, merhaba derim, ne diyeyim?
Bir tövbe estağfurullah derim. Bir iki dua okurum. Düşünsenize öyle büyük gözlerle kel kafayla bir şey.
Kostüm mü kontrol ederim, yoklarım falan yani.
Gel bir Ortaköy şarap yapalım derim. Şaşırmam yani. <laughs>
Hiçbir şey demezdim, günaydın derdim.
Gelmiş ayağımıza kadar. <laughs> Hoş geldin deriz, güle güle deriz.
Alacağım bir sopa, güm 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 vuracağım, gidecek işte. Ne olacak uzaylıyı gördüm mü? Uyku serseminde ne yapacağım ben? Deli gibi kalktım. Ne yapacağım? Uzaylıyı göreceksin. Hoş geldiniz, günaydın. Bak da altına doldurmasın sen.
Öyle bir yapım var, korkmam yani. O zaten oraya geldikten sonra bana bir şey yapabilecekse zaten yapar.
Bismillahirrahmanirrahim olur. Yani Allah'ım sana geliyorum herhalde.
Selamünaleyküm.
Karşındaki uzaylı. Küfür etsen ne olacak ki? Uzay silahı vardır, bir şeyi vardır. Benim dediğimden bir şey anlar. <laughs> Yanlış anlamasın ya. Ne de olsa uzaydan gelmiş adam. <laughs>